Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için tavada baharatlı tavuk kanat tarifini paylaşacağım. Sizleri hiç bekletmeden yapım aşamasıyla başlayalım. Öncelikli olarak bir tane kasemizin içerisine tavuk kanatlarımızı alalım. Bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı köri, yarım tatlı kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı kadar kimyonumu ilave ediyorum ve bir diş sarımsağımı doğrayarak bütün baharatlarla beraber tavuklarımızı böyle güzelce bir karıştıralım ve harmanlayalım. Bütün baharatlar eşit bir şekilde dağılsın diye. Baharat miktarını azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Son olarak göz kararı tuzumu da ilave ediyorum ve bir kere daha karıştırıyorum. Tavuklarımı bir tane tavanın içerisine alıyorum. Tavamda boş olan yerler vardı. Bunu da değerlendirmek için aralarına küçük boy 3 adet patatesimi güzelce yıkayıp ortadan ikiye kestim ve tavuklarımın arasına yerleştirdim. Şimdi çok az miktarda bir sıvı yağ ilave edeceğim. Tavuklarımızı ilk 15 dakika kısık ateşte pişirelim. Daha sonra kapağını açtıktan sonra çevirelim. Baharatlı olduğu için harlı ateşte yapmayın. Direkt baharatları yanar ve simsiyah bir görüntü oluşur. Çevirdikten sonra orta ateşte altlı üstü kızarıncaya kadar pişirelim. Daha sonrasında servis yapalım. Tavuk kanatlarım servise hazır hale geldi. Patateslerle beraber çok güzel kızardılar. Dışı biraz çıtır, içi yumuşacık. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.